Sahte kazançlarla sarmalanmış bir tuzağın iç yüzü. AdoxsNowCrypto, www.kriptohukukcu.com, kripto varlık hukuki danışmanlığı. AdoxsNowCrypto adı altında faaliyet gösteren bu platform yatırımcıları hızlı kazanç vaatleriyle kandıran bir başka dijital tuzak. Uygulama, küçük bir giriş tutarıyla kullanıcının dikkatini çekiyor, ardından ise yüksek meblağlar üzerinden kazanç göstererek kullanıcıyı daha büyük adımlar atmaya zorluyor. İlk kazanç göz boyuyor, sonrası tam bir labirent. Başlangıçta 500 Türk Lirası yatırılarak sisteme giriş yapılıyor. Kullanıcının hesabı sözde bir günde 100.000 TL'ye ulaşıyor. Ancak çekim yapılmak istendiğinde bu kez fast aktarım bedeli adı altında yaklaşık 6.000 Türk Lirası talep ediliyor. Üstelik bu ücretin sistemden onay almadan çekim işleminin yapılamayacağı söyleniyor. Bu süreci yaşayan birçok kişi yatırdığı paraları geri alamadığı gibi sistemden sürekli yeni taleplerle karşılaşıyor. Teknik görünümlü hukuksuzluklar. Bu tür platformlar kullanıcıya profesyonel bir sistem işliyormuş algısı yaratmak için yazılı mesajlarında resmi bir dil kullanıyor. Ancak ortada yasal, denetlenen bir yatırım yapısı bulunmuyor. Tam tersi, mağdur edilen kişi sayısı her geçen gün artıyor. Hukuki destek şart. Bu tür bir dolandırıcılıkla karşılaşıldığında konuyu yalnızca şikayet sitelerine bırakmak yetmez. Özellikle kripto para ve bilişim hukuku konusunda uzman bir hukuk ofisinden destek almak hem sürecin delillendirilmesi hem de uluslararası platformlar üzerinden hak arama açısından büyük önem taşıyor.